Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Meta panelinde önemli 3 tane ayardan bahsedeceğim ve videoyu çok kısa tutacağım. Videoyu atlatmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Zaten çok kısa tutacağım çünkü biraz rahatsızım. Bilginiz olsun. Hemen konuya geçelim. Şimdi arkadaşlar 3 tane ayar var bizim yapmamız gereken önemli ayarlardan. Öncelikle ilkinden bahsedecek olursam Meta panelinize geldiğinizde sol tarafta reklam ayarları bölümü var arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Yalnız bu ayarı yapabilmeniz için daha önceden belli bir bütçe harcamanız gerekiyor. Pikselinizde verilerin toplanması gerekiyor. Alışveriş, sepete ekleme davranışı filan. Bunların mutlaka olması gerekiyor. Eğer elinizde güçlü veri yoksa, bunlar yok, mevcut değilse sabırsız olmayın, acele etmeyin. Bunların birikmesini bekleyin, öyle girin. Benim önerim minimum 50 tane alışveriş almanız gerekiyor. İşte sepete ekleme filan. Minimum yani arkadaşlar. Bu varsa, mevcutsa şu an reklam ayarlarına giriyorsunuz ve burada hedef kitle segmentleri var. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya girdiğinizde gördüğünüz gibi biz buraya yapmışız. 180 gün satın alan kitleyi biz buraya girmişiz. Hatta ben bunu genişleteceğim arkadaşlar. Çünkü bu panel danışmanlık verdiğimiz bir arkadaş 2-3 senedir kendi de reklam çıkıyor. Bizde de aktif olarak bizde de yüksek bütçeler veriyoruz günlük. Buraya ben 365 gün yapacağım satın alan kitleyi. Çünkü 2-3 senedir aktif olarak reklamlar dönüyor. Pikseli güçlü. Çok alışverişi var. 365 gün olarak ben buraya satın alan kitleyi gireceğim. Burayı okuyun arkadaşlar. Şuradan mevcut müşteriler bölümüne satın alan kitleyi gireceksiniz. Bakın zaten altında yazıyor. Bunlar ürünlerinizi satın alan veya hizmetlerinize kaydolan kişiler. Bu kitleyi, satın alan kitleyi buraya giriyorsunuz. Etkileşimde bulunan hedef kitle ise arkadaşlar sepete ekleyenler oluyor. Zaten burada da altını okursanız ürün ya da hizmetlerinizle etkileşimde bulunmuş fakat alışveriş yapmamış kişiler. Buraya sepete ekleyenleri giriyorsunuz. Dediğim gibi siz reklamları aktif olarak 90 gündür çıkıyorsunuzdur. O zaman 90 günlük bir özel kitle oluşturup bunu bu şekilde yaparsanız daha etkili sonuçlar alırsınız. Gerçekten de işe yarıyor. Bunu deneyin mutlaka, bunu ayarlayın arkadaşlar. Şimdi diğer ayarlarımıza geçiyoruz arkadaşlar. Tüm araçlar diyoruz ve buradan otomatik kurallar var arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Buradan otomatik ayarları gör deyin arkadaşlar. Eğer bu tik sizde kapalıysa bunu açın. Bu önceden çok kötü çalışıyordu arkadaşlar. Biz bunu sürekli kapalı tutuyorduk. Ama sonradan Meta'ya gelen güncellemelerle fark ettik ki gerçekten bu işe yarıyor arkadaşlar. Eskiden kafasına göre tüm setlerimizi kapatıyordu. Bazı şeyleri, hedef kitleleri açık bırakıyordu. İşte bütçeyi kendi kendine yükseltiyordu, düşürüyordu. Şimdi bu sorunlar çözüldü. Biz bunu test ettik. İşe yarıyor arkadaşlar. Hele hele gerçekten pikseliniz güçlüyse arkadaşlar gerçekten işe yarıyor. Bunu otomatik ayarları açın. Açık kalsın. Size faydası olur, zararı olmaz. Memnun kalmazsanız kapatırsınız ama biz denedik, test ettik, memnun kaldık arkadaşlar. Bunları açık tutabilirsiniz. Ha, buradan çok başarılı hedef kitleleriniz vardır, test etmişsinizdir. O hedef kitlelerin değişmesini istemiyorsanız buradan hedef kitleyi kaldırabilirsiniz. Buradan veya işinize yaramayacak olanları okuyup kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü ve son ayarımıza geldik. Arkadaşlar şimdi üçüncü ve son ayarımız bütçe arttırma. Herhangi bir zaman diliminde bütçeyi arttırma. Atıyorum senin günlük bütçen 1000 liradır. Sen Kampanyaya 1000 lira bütçe vermezsin. 800 TL bütçe verirsin. Kalan 200 TL bütçeyi belirli saatte arttırmaya denersin. Gerçekten bu da işe yarıyor arkadaşlar. Denedik, test ettik. Gerçekten işe yarıyor. Yani bu taktikler arkadaşlar onlarca panelde yüzlerce lira harcarken test edilmiş, başarısı kanıtlanmış taktiklerdir. Yani bunu size kalkıp da altın tepsiyle sunmaz kimse ama biz tüm şeffaflığımızla, tüm samimiyetimizle size anlatıyoruz. Siz de emeğe saygı açısından lütfen videolarımıza ilginizi, alakanızı esirgemeyin. Bir beğeni atın, yorum atın, kanalımıza abone olun arkadaşlar. Başkaları gibi biz 1000 lira günlük reklam basıp Instagram'da işte şöyle satışları patlatırız, böyle patlatırız, bizden danışmanlık alın diye biz yollara düşmüyoruz arkadaşlar. Biz kendimiz tüm bildiğimizi, bilgimizi, tecrübemizi sizlere aktarmaya, öğretmeye çalışıyoruz. Aranız bilgisayarla filan internetle iyiyse, zamanınız varsa, bilginiz varsa siz kendi panelinizi kendiniz bu şekilde gösterdiğimiz gibi zaten yönetebiliyorsunuz. Aranızda belki bilgisi olmayan, zamanı olmayan, tecrübesi olmayan, bilgisayarla arası iyi olmayan arkadaşlar için de tabii ki hizmet sunuyoruz. Hizmetimizde uygun fiyat. Bu arada kendi reklamımızı da yapmış oldum ama profesyonel destek veriyoruz. Çok uygun fiyattan hizmet sağlıyoruz. Hatta ücretin yarısını da içeride bırakıyoruz. Güven amaçlı. Bilginiz olsun. Açıklama kısmında ve yorumlar kısmında WhatsApp numaram var. Bilgi alabilirsiniz buradan arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bütçe arttırma dedik arkadaşlar. Şimdi geldik. Düzenle diyoruz arkadaşlar. Belirli zaman aralıklarında bütçenizi arttırın. Bu saat dilimi size tavsiyem akşam saat 6 ile gece 12 arasında bütçenizi arttırmayı deneyin. Çünkü insanlar saat 6'da artık işini bırakmış, evine gelmiş, yemeğini yiyor, işte çayını içiyor, gece 12'ye kadar telefonla uğraşıyor. Bu zaman diliminde bütçeyi arttırırsanız karşılığını görürsünüz arkadaşlar. Biz denedik, gördük, test ettik. Dediğim gibi buraya geliyorsunuz, bütçe planlama diyorsunuz, saatleri seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında dediğim gibi bütçeniz sizin 1000 liraysa onu 800'e düşürürsünüz. Kalan 200 lirayı buraya bütçe planlaması yaparsınız, arttırırsınız. Etkisini görürsünüz arkadaşlar. Bu da çok önemli. Gerçekten hakkını veriyor yani. Denedik, test ettik. Hakkını veriyor arkadaşlar. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadardı güzel kardeşlerim. Emeğe saygı açısından dediğim gibi bir videoya like atın. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına belirtin. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.